Benim tribünde ilk maçım Beşiktaş maçıdır. Erman Toroğlu'nun fırın arabasıyla kaçtığı maç. Fenerliler almadığı için, Trabzonlu olduğu için geçen sene işte pandemi döneminde Beşiktaş stadında Trabzon sesi çok sık çıktığı için localara dahil almayacakmış. Öyle bir karar almış Ahmet Nur Çebi. Kayseri'ye gittiğimizde neler olduğunu herkes gördü. Biz yazdık, onlar yayınladı. Yönetimimiz de kabul etti. Galatasaray serisi buraya geldi. Öyle olması lazım zaten. Adam bir alıntı yapmış, tweet paylaşmış. Yani gereksiz bir tweet yani. Hiçbir şey olmadı. Çok rahat girdik çıktık yani. Ben 1973 Akçaabat doğumluyum. Trabzon'a 87 yılında geldim. İlk mahallem Sotka Mahallesi. Fanatiklerin bol olduğu bir mahalle. Affetmezler grubu diye bir grupla tribün hayatına başladık. Sonra Taraftarlar Derneği olduk. Sonra kendi grubumuzu kurduk. Böyle gidiyoruz yani.
Beşiktaş maçındaki deplasman yasağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim tribünde ilk maçım Beşiktaş maçıdır. Erman Toroğlu'nun fırın arabasıyla kaçtığı maç. Burada 87, 3-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı kaçtı hocam. Maç iptal olmuştu. Beşiktaş daha önce de seyirci yasağı olmuştu. Biz Beşiktaşları burada ağırlamıştık. Beşiktaşlı kardeşlerimle de çok iyi görüşüyoruz. Rica ettik yönetime söyleyeyim. Ama başkan Fenerliler almadığı için, Trabzonlu olduğu için geçen sene işte pandemi döneminde Beşiktaş stadında Trabzon sesi çok sık çıktığı için localara dahil almayacakmış. Öyle bir karar almış Ahmet Nur Çebi. Ondan bu kararı aldılar. Biz de gidemiyoruz.
Galatasaray maçında da bir deplasman yasağı vardı.
Evet.
Fakat siz
Orada Sebahattin abiyle beraber organize ettik. Güzel oldu. Biz yazdık, onlar yayınladı. Yönetimimiz de kabul etti. Galatasaray serisi buraya geldi. Öyle olması lazım zaten ya. Türkiye'de yaşıyoruz. Her yere özgürce gitmemiz lazım. Ama gidemiyoruz.
Başkanım, Kayseri deplasmanına giderken Kapalı Kale Başkanı Ahmet Dirgeneli'nin açıklamaları hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya onlarla bizim bir sorunumuz yoktu aslında. Onlar bize sofralarını açtı. Biz burada açtık. İyiydi. İki şehir girdiği zaman gezebiliyordu şehirlerde. Bir 6-2'lik maç mı var burada belki? 6-2'lik maçta galiba ondan sonra bir uyuz oldular bize. Fazla gol attılar da. Şimdi topçular nereden bilsin? Sahada sonuçta bu oynanıyor. Biz de sevinmişiz. Bize oradan uyuz olmuşlar. Malum buradaki kupa maçında hiçbir şey olmadı. Kayseri'ye gittiğimizde neler olduğunu herkes gördü. Uğurcan'a bayağı şey ettiler. Hatta ben aradı telefondan biraz tartıştık biz onunla. Sonra Kayseri'ye gidiyorken biz her deplasmana gittiğimiz gibi resim paylaştık. Yani deplasmana gidiyoruz diye. Oradan bir alıntı yapmış. Tweet paylaşmış. Yani gereksiz bir tweet yani. Fazla da biz kale almadık. Gittik maçımızı da aldık. Geldik Trabzon'a.
Maçın sonrasında da bazı olaylar yaşanmıştı.
Yok, hiçbir sıkıntı olmadı vallahi. En rahat girip çıktığımız deplasmandı bizim için. Ha? Belki beraberdik değil mi? Hiçbir şey olmadı. Çok rahat girdik çıktık yani.
Polis Allah razı olsun. Polis de önlemini aldı tabii ki.
Monaco maçı öncesinde Trabzonspor taraftarlarına Monaco'da köpekle arama yapılmıştı. Bu konuyla ilgili bir şikayetiniz var mı? Hani resmi olarak bir...
Burada Monaco'ya gerek yok. Burada da Sivas'ta, Kayseri'ye gittiğimiz zaman ayakkabılarımızı çıkartıyorlar bize kışın ortasında. Yani Monaco'da köpeği <laughs> aramaya gerek yok. Burayı bir temizleyelim önce yani. Bizim burada da yapıyor yani. Normaldir ya. Biz de karşılığını burada verdik zaten. 3-4 tane seyircileri gelmiş. Allah razı olsun Trabzon Emniyetinden. Polis şubemizden her yere takımla beraber polis gittiği için orada ortamı görüyorlar. Orada ne yapılıyorsa Trabzon'da da aynıları yapılıyor. Tabii biz de istiyoruz bunların yapılmasını. Bunlar biz de diyoruz ayrıyetten onlara tabii ki. Burada Kazım müdürümüz var, emniyet müdürü yardımcımız. Allah razı olsun. O çok yardımcı oluyor bu işlerde bize.
Başkanım, son olarak Trabzonspor taraftarlarına ve Trabzon halkına buradan ne iletmek istersiniz?
Vallahi Trabzonspor taraftarı kupalarımız çalındı, her şeyimiz çalındı. Bir sürü emeğimiz çalındı. Yine takımını bırakmadı. Geçen sene şampiyonluğu yakaladık. İnşallah bu sene de ümidi kesmesinler. Takımımız iyi bir takım. Sakatlarımız var. Sakatlarımız geldikten sonra ben bizim yenemeyeceğimiz takım yok diye düşünüyorum. Ama sakatlarımız bir iyileşsin, kimse karamsar olmasın diyoruz yani. Bizden bu kadar. Size de tekrar teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Tekrar gelin.
Biz teşekkür
Bir maça gelin. Götürelim sizi maça.
İnşallah başkanım, başka bir zaman.
Trabzonspor Passolig'i çıkartacağız.
<laughs>